Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda e, BioPython kütüphanesini kullanarak e, genetik kodlama ile ilgili bazı faydalı bilgiler vermek e, istiyorum. E, ufak da olsa e, yine Python kullanarak BioPython kütüphanesi ile kodlama yapacağız ve genetik e, anlamda bunların ne anlama geldiğini anlamaya çalışacağız. E, bir takım kavramları e, burada e, webde, internette bulduğumuz kaynaklardan faydalanarak e, öğrenmeye çalışacağız. D N A, R N A e, ve bunların e, anlamlandırılmasında kullanılan dört harf A, T, G, C, yani bunların açılımlarından bahsedeceğiz. Amino asit ve protein gibi kavramlardan bahsedeceğiz. Özellikle de e, D N A diziliminin e, protein e, oluşturmadaki e, geçtiği süreci veya formülasyonları anlamaya çalışacağız. Biraz da kod yazacağız. Gelin başlayalım. D N A tüm organizmaların ve bazı virüslerin canlılık işlevleri ve biyolojik gelişmeleri için gerekli olan genetik talimatları taşıyan bir nükleik asittir. D N A'nın başlıca rolü bilgiyi uzun süre saklamasıdır. Bunu hepimiz biliyoruz. D N A artık genlerin, insanların içerisindeki bilgilerin, yani içerdiğimiz bütün bilgilerin D N A'da gizli olduğunu biliyoruz. Nükleik asit ve olan D N A, deoksiribonükleik asit olarak açılımı D N A'nın, en küçük canlı olan virüsten insana kadar bütün canlılarda bulunur ve hayatı her yönüyle kontrol eder. Genetik şifre sözlüktür. Hücre bu sözlüğü, yani D N A'nın dört harfli olan dilini, ki bunlar A, T, G, C, bu dört harfli olan dilini proteinlerin yirmi harflik diline çevirmek için kullanılır. Genetik şifrede mesajlar sadece dört harften oluşur. Bunlar adenin A ile gösterilir, guanin e, G ile, timin T ile ve sitozin de e, C ile. E, bu C ile yazıldığı için biz sitozin diye okuyoruz ama C olarak gösteriliyor. A, T, G, C harfleri. Protein ise canlıların yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştirmede rol oynayan organik moleküllerdir. Biraz sonra değineceğiz. Aslında bu dört harf e, önce amino asitlere sonra da proteinlere dönüşüyor. Amino asitlerin zincir halinde birbirlerine bağlanması sonucu oluşan organik bileşiklere protein adı veriyoruz. Yani amino asit ilk adımda, ondan sonra protein oluşuyor. Peki amino asit ile ilgili konuşalım. Amino asitlerin, ki bunlar yirmi adet, özelliklerini ve standart kodunu gösteren tablomuz var burada. Bu tabloyu açalım şimdi. Bu bir e, Wikipedia'dan e, bu bağlantıya bağlanacağız. Evet.
Burada size amino asitle ilgili Wikipedia'da e, bilgiler var. Özellikle bu şu aşağıdaki tabloya gelmek istiyorum. Burada yirmi tane farklı amino asit var. Az önce bahsettiğimiz A, T, G, C harfleri bu yirmi tane amino asitin oluşmasına e, öncülük ediyor. Onların farklı dizilimleri bu e, amino asitleri oluşturuyor. Ve bunların isimleri de bir harfle e, sembolleştirilmiş. Mesela alanin A ile, arginin R ile gibi. Buraya biraz sonra geri döneceğiz tekrar. D N A dizilimini protein dizilimine dönüştürme. Şimdi burada önemli bir kavram. İşte az önce söylediğimiz dört harflik e, A, T, G, C harflerinin yan yana D N A dizilimindeki dizilişlerinden yola çıkarak e, biz bunları önce amino asitlere sonra da proteine dönüşüyor. Dönüşüyor. Biz değil de bu dönüşüyor zaten, bu şekilde vücudumuzda her an olan bir şey bu. E, ve bununla ilgili bir e, translate e, web sayfası var. Mesela şurada örnek bir e, pardon şuraya şöyle çıkarak şuradan e, şu örnek sayfaya geleceğim. Şöyle bir dizilim işte A, T, G, C harflerinden oluşan, burayı kopyalayacağım. Ve o web sayfasına giderek burayı şu şekilde kontrol C ile kopyaladım. Bu web sayfasını açacağım. Şöyle şuradan tıklayarak açıyorum. <clears throat> Burada mesela translate aracı var. Şuraya D N A dizilimimizi yazıyoruz. İşte A, T, G, G, C, C diye bir D N A dizilimi var. Buna translate dediğimiz zaman bize bunun e, amino asit dizilimini veriyor. Bakın burada şu anda tabii burada beşe üç bunların anlamlarına şu anda girmeyeceğiz. Bizim uzmanlık alanımız değil ama aslında standart modeli seçtik burada. Bakın standart modele göre ki burada birçok farklı modeller de var. Ya bu konunun uzmanları çok daha iyi bilir. E, fakat biz burada basit bir Python uygulaması yapacağımız için şimdi en temel, en basit e, olanını seçelim. E, burada M, A, I, V, M, G, R diye bir dizilim var. Bakın. Şimdi buradaki M'nin anlamı şu. Az önce e, Wikipedia'dan baktığımız M'nin anlamı e, buradaki metiyonin. Yani M ile gösterilen metiyonin amino asiti. Yani ilk bizim e, bu sıralamada, bu e, D N A diziliminde verilen e, ilk e, amino asit, oluşacak ilk amino asit M. Sonraki A. A neyi gösteriyor? Az önce bahsetmiştik. Alanin. Ve bu şekilde ilerliyor. I vardı bir sonrakinde. I da izolosin e, amino asiti. Ve bu şekilde bir e, dizilim oluştu. Yani böyle bir amino asit dizilimi oluştu. Ve şurada bakın bir tire işareti var. Bu tire işaretine gelene kadar oluşan M, A, I ve M, G, R şeklindeki amino asitler bir araya gelerek bir protein oluşturdu. E, bu süreç bu şekilde işliyor.
Biz şimdi bu Translate tool'u, yani bu Translate web sayfasında yapılan bu işlemi biraz sonra Python'da BioPython kütüphanesini kullanarak yapacağız. Ee, ve en sonunda bunların ne işe yarayabileceğinden bahsedeceğiz. Tekrar sunumumuza geri dönersek, örnek bu e, D N A dizilimini aldık ve bunu çevirdik. Şimdi buradan devam edelim. Bir sonraki adımda D N A dizilimini proteine dönüştürme nasıl oluyor? Orada da şöyle bir süreç var. Bunu böyle biraz büyüterek göstereyim. Ee, tekrar e, bahsetmek gerekirse bir D N A dizilimimiz var. Az önce bir e, girdiğimiz gibi A, T, G, C'lerden oluşan bir dizilim ve burada aslında çok büyük, yani biz şu anda çok küçük bir dizilimden bahsettiğim örnek verdik ama e, çok büyük, e, uzun satırlar boyunca e, bir veriden bahsediyoruz. Buradaki D N A'lar, ki bunların her birine nükleotit deniyor. Yani işte A, T, G, C'lere harf dediğimiz nükleotitler bunlar. Bunları transcription denilen yöntemle m R N A'ya dönüştürüyor. m R N A'yı biliyorsunuz Covid döneminde çok duymuştuk. Messenger R N A. Buradaki farklılık aslında dikkatli bakarsanız A, C, G, T harflerinden T harfi U harfine dönüşüyor. Bakın buradaki T harflerini U harfine dönüştürüyor. Yani kodlama olarak baktığınızda T'ler U'ya dönüşüyor. Ama D N A'daki e, çift sarmallar M R N A'ya dönüştüğü zaman tek sarmala dönüşüyor bakın. Burada aslında messenger R N A adı da adı üstünde olduğu gibi bu D N A'dan koparak, ayrılarak bir yere mesaj iletiyor. E, ve bu mesajı alarak başka taraflara işte e, enerji üretilecek olan hücredeki diğer bölümlere üretiyor. Oradan da e, amino asitler, sonra aşağıda bakın amino asitler üretiliyor bu, bu dizilimden. Amino asitler de e, bir araya gelerek bir polipeptit oluşturuyor. Sonra bunlar da protein oluşturuyor. Şimdi bu sürecin nasıl olduğunu e, görmek için de bir e, web sayfasında bunu çok güzel anlatmış. O da e, şurada. Şimdi bizim burada az önce bahsettiğimiz hani e, D N A dizilimi m R N A dizilimine dönüşmüştü ve T'ler U'ya dönüşmüştü orada dikkat ederseniz. E, ve burada A, G, C ve U, yani T yerine U aldı. E, burada eğer ilk harf ve ikinci harf bu tablodaki hangi yere uygunsa, mesela örneğin bizim örneğimizde e, diyelim ki şurada e, bahsettiğimiz e, sunuma geri dönersek, diyelim ki burada A, A, C, G, D, A, C, G diye başlıyor mesela. E, bunun hangi anlama geldiğini burada şimdi A, C, G mesela A ile başlıyorsa A, C, G bakın burada. Bunun işte neye karşılık geldiğini görüyor. Yalnız burada diyeceksiniz ki A C G ile başlıyorsak niye burada e, bu T H R olan, yani e, neden T, T olarak gösterdiğimiz trenin olmadığını, niye olmadığını sorarsanız şöyle bir durum var burada. E, buraya geri dönersek bir başlangıç e, değerinin olması gerekiyor. Ve bunlara, bu üçlü dizilimlere de kodon adı veriliyor bu arada. Bir start kodonun olması gerekiyor. Yani her bir üçlüye bir kodon adı veriliyor. Ve bu üçlülerden de bazıları start kodon, yani başlayabileceği bir e, kodon olması gerekiyor. O yüzden e, önce e, buradaki e, başlangıç kodonuna e, burada belirtilmiş, bakın başlangıç kodonunun hangisinin olabileceği, hangilerinin olabileceği. Bir de bitiş kodonu olması gerekiyor. Özellikle de A, U, U, G, A, A, U, G, e, pardon yanlış söyledim, U, A, G, e, U, A, A bunlar stop kodonları. Yani bunlar da bitiş kodonları. İşte bu dizilimde nerede başlayacağınızı ve nerede biteceğinizi de bu kodonlar belirliyor. Bu start stop kodonları belirliyor. E, ve bunların açılımından yola çıkarak e, bir e, bunların her biri e, bize bir e, amino asiti tanımlıyor. Ve o amino asitler de buradaki amino asitler. Örneğin işte bizim ilk e, amino asitlerimiz metionindi. Az önceki örnekte M ile başlamıştık. Sonra e, diğerleriyle devam etmişti. Sunumumuza geri dönersek, yani bu tablodan yararlanarak D N A dizilimini amino asite dönüştürüyoruz. Sonra oluşan amino asitler de burada gördüğünüz gibi polipeptitleri oluşturuyor ve onlar da proteini oluşturuyor. Sunumumuza devam edersek şimdi biz bir e, BioPython kütüphanesini kullanarak e, basit bir az önceki işte bu e, örnek web sayfasındaki bu dönüştürme e, translate aracını yaptığı işi, yani şu kodu, bu kodu buraya dönüştürme işini biz Python'da yapacağız. Bunu, şunu da belirtmek gerekir ki sadece bu Python kütüphanesi bunu yapmıyor. Çok daha fazla şeyler yapabiliyor. Yani bu alanda çalışanlar için BioPython kütüphanesi oldukça fazla e, tool'lar, araçlar veriyor bize. Şimdi şu web sayfasına gideceğim. BioPython'ın açıklandığı web sayfasına. Çok uzun e, ve e, oldukça büyük bir sayfa bu. Burada BioPython'la ilgili birçok örnekler veriliyor. Ve mesela ben burada Control F diyeyim mesela. Translate, e, evet, transcription, translation dediği bizim yapmak istediğimiz örnek burada translate aracı. E, bununla ilgili mesela şuraya gidersem, translation'a gidersem burada bana örnek kodlar veriyor. Bir kere özellikle en başta e, Bio Python kütüphanesini import etmem gerekiyor. E, ve ondan sonra bununla ilgili e, bir sequence, yani bir dizilim tanımlamam gerekiyor. Ve ondan sonra da bunun karşılığını burada almam gerekiyor. Örneğin bakın burada örneği verilmiş. Şimdi biraz sonra biz de bunu e, bu örneği yapacağız. E, şimdi e, PyCharm'a geliyorum. PyCharm'da öncelikle e, bu BioPython kütüphanesini kullanabilmek için File'a gidip, tabii pip install'la da yapabilirsiniz. E, ama e, benim tercih ettiğim bu yöntem Settings'e giderek e, bizim içerisinde bulunduğumuz e, projenin altında Python Interpreter'da artıya tıklayarak e, BioPython yazıyoruz.
Evet, BioPython'ı bulduğumuzda bunu tıklayıp install package diyerek e, bunu yüklüyoruz, install ediyoruz. E, ben de bu yüklü. Şu anda hangi sürümünün yüklü olduğunu görmek için bir nokta seksen bir yüklü bende. Yeni yüklediğim için bakın şu andaki latest version zaten. E, şu anda BioPython kütüphanesini kullanarak biz ufak denemeler yapacağız. Daha önceden yaptığım bu çalışmayı değil de size yeniden sıfırdan yapmak için yeni bir dosya açıyorum. Yeni bir Python file açıyorum. Ve adına da D N A e, örnek diyorum. Evet. Şimdi ilk önce bizim e, BioPython kütüphanesinden import etmemiz gerekiyor. Burayı kontrol C ile kopyalayarak kendi do- dosyama geliyorum. Bunu yapıştırıyorum. Ne diyorum? BioSeq'den seq'i, e, buradaki sequence aslında onun kısaltılması. Bunu import ediyorum. Sonrasında bir D N A dizilimi veriyorum. Basit bir D N A dizilimi veriyorum. Bakın kontrol C ile bunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Bu D N A dizilimi şu anda bir string. E, ama aslında bunu e, seq olarak tanımladığımız için bunun bir sequence olduğunu biliyor e, Python. E, sonra bakın adımlarda şurada bizim e, dosyamızda şöyle adımlar vardı. Önce bunu m R N A'ya dönüştürmek gerekiyor, değil mi? Şimdi ben bunu adım adım yapacağım. Sonra en son translate'i kullanarak bu işlemin tamamını yapan tek satırlık bir komutu da göstereceğim. Önce R N A'ya dönüştürmek için ne yapıyoruz? E, PyCharm'a geri dönersek R N A dizilimini tanımlamak için transcribe kullanıyoruz. Şurayı şimdi kopyalayarak kendi e, koduma geri dönüyorum. Burayı yapıştırdım. Burada yaptığı transcribe aslında şu dizilimi R N A'ya dönüştürmek. Ve bunu şimdi yazdıracağım. Şimdi şuraya sağ tıklayarak bunu çalıştır diyorum şu anda yaptığım kadarıyla. Bakın size az önce de söylediğim gibi buradaki tek, tek yaptığı şey aslında T'leri, buradaki T'leri U'ya dönüştürmek. Gördüğünüz gibi bakın burada C, C, C aynı. T U'ya dönüşmüş durumda. G, G, A, G aynı. Ee, sonraki T de yine U'ya dönüştürmüş durumda. Yani aslında burada yani kodlama olarak yaptığı tek şey T'leri U'ya dönüştürmek. Sonra bir sonraki adımda da bu sefer protein e, dizilimine dönüştürmek. Bu sefer de translate'i kullanıyoruz. Yani öncekinde transcribe'tı, burada translate. Translate ise bize e, bu R N A'yı, e, R N A dizilimini bu sefer e, protein yani amino asit dizilimine dönüştürmek. Şimdi bunu kopyalayarak ekliyorum e, yeni yaptığım dosyaya.
Bu sefer protein diye bir değer eşitledim. Buna herhangi bir isim verebilirsiniz. Fark etmez. Aslında belki e, amino asit demek daha doğru olurdu. Çünkü ilk aşamada amino asite dönüşüyor. Şimdi bunu çalıştırdığımda bakın yine az önceki gibi onu R N A'ya dönüştürdü. Sonra o R N A dizilimini kullanarak da e, bunun amino asit dizilimini verdi. Mesela P W dediği e, yani örnek olarak bizim tablomuzda P neydi? Bakın e, burada P'yi bulursak prolin, W'da triptofan. E, bununla, bu amino asitler oluşuyor. Devamına bakarsak da S ve R geliyor. Yani bu amino asitlerin dizilimini verdi. Tabii burada şu anda bir start stop kodonu olmadığı için şu anda tam olarak e, bunun nasıl bir e, bütünde olduğunu, bütün bir protein hale geldiğini bilmiyoruz. Şimdi az önceki örneğimize, yani işte şuradaki e, bu web sayfasında da bahsettiğimiz örneğe gelirsek, e, yani şu örnek, bu, bu örnek mesela en şey bilinen örnek. Sequence'ımız bu. Bu sequence'ı e, şöyle alalım. Bakın şuradan önce şeyimizi tanımlayalım, pardon. Şuradan, hatta ben onu zaten yapmıştım. E, ikinci bir D N A dizilimi olarak verelim. Kontrol C ile bunu kopyaladım. Şimdi e, tekrar e, dosyama gelip bunu yapıştırıyorum. Aynı bu dizilim e, şuradakiyle aynı. Buradaki dizilimle aynı. Yani burada e, almak zorunda değiliz. Zaten var elimizde. Bu seferki D N A dizilimi bu sefer direkt, yani e, şeyden e, direkt D N A dizilimini direkt amino asit dizilimine çevirmek için de kullanabiliriz. Onu da burada yapıyoruz. Bu sefer de translate komutunu kullanıyoruz. O zaten otomatikman o T'leri U'lara dönüştürerek yapacak. E, yani bu translate bunu bu şekilde de yapıyor. Şimdi bunu sağ tıklayıp çalıştır dediğimizde bakın şu son satırda da bakın M A I V M G R yıldız dedi. Yıldız dediği yer stop kodonu, yani burada durdu. Yani bizim ilk e, polipeptit değerimiz M A I V M G R. Aynen e, şurada gördüğümüz gibi bakın bunun aynısını oluşturdu. Yani bu messenger R N A'ya dönüştürerek de yapabilirsiniz. Direkt e, D N A dizilimini vererek de yapabilirsiniz. Biz burada D N A dizilimini verdik. Sonra bu D N A dizilimini kullanarak translate komutunu kullandık ve oluşan protein, yani amino asit dizilimini de burada yazdırmış olduk. E, bu şekilde e, basit bir örnek yapmış olduk. E, bununla aslında çok daha fazlasını yapabilirsiniz. E, ama öncelikle e, demin de söylediğim gibi pip install biopython diyerek yahut veyahut da benim yaptığım gibi settings'e giderek BioPython kütüphanesini yüklemeniz gerekiyor. Biz de burada yüklü. Artıya tıklayarak BioPython'ı bularak yükleyebilirsiniz. Biz burada bunu yükledik. E, yükledikten sonra e, sorun olmadan bu e, BioPython e, komutlarını kullanabileceksiniz.
E, bir diğer bahsetmek iste, isteyeceğimiz konu da Protein Data Bank. Mesela e, webde dolaşırken birçok kaynaktan faydalanabilirsiniz. E, burada birçok veri e, bulunan bir e, Protein Data Bank diye bir site var. E, burada mesela diyelim ki e, bir, bir şey arıyorsunuz. Mesela dopamin arıyorsunuz. Dopamin, e, örneğin dopamini seçtiğinizde burada dopaminle ilgili bunun üç boyutlu görüntüleri de var. E, bununla ilgili birçok verilere buradan erişebiliyorsunuz. E, peki bu üç boyutlu görüntüleri biz Python'da da yapabiliyor muyuz? Evet, aynı şekilde yani bu D N A ile ilgili bu BioPython kütüphanesinde e, o kadar çok e, konu var ki e, bunların hepsi yapılabiliyor. Mesela burada ben e, tekrar kontrol F yazarak e, bio burada bir üç boyutlu üç D diye arattırırsam e, onu da burada görebiliyorsunuz. E, belki en baştaki bölüme gidersek orada başlıklarda görebiliriz. üç D ile ilgili e, evet, üç boyutlu e, alanlarında yapılabileceğini burada görüyorsunuz. Gerçekten çok uzun. Evet, üç boyutlu e, BioPython modüllerinde kullanabilirsiniz. E, yani oldukça güçlü bir kütüphane. E, devam edecek olursak, peki biz bu, bunu niçin yapıyoruz? Tabii bu konunun uzmanları, bu, bu işle uğraşan kişiler, e, genleri kolayca bulabilmek için, e, bu gen, genleri e, anlayabilmek için bu kütüphanelerden faydalanılabilir. Birçok veri tabanları var az önce gösterdiğimiz gibi. E, tabii ki kendi verilerinizle de bunu yapabilirsiniz. E, tabii ki genetik hastalıklara tedavi bulabilmek için e, bu konuda çok çalışılıyor. Henüz çözülememiş D N A şifrelerinin çözülebilmesi, e, henüz aslında bu e, D N A ile ilgili e, çözülebilmiş e, konular çok daha az, e, çok daha fazla çözülmesi gereken e, D N A ile ilgili konular var, e, genlerle ilgili konular var. Ve son olarak da CRISPR diye bir kavram var. E, bunu belki çoğunuz duymuşsunuzdur. Gen düzenleme. E, işte genlerle oynayarak, genlerin yerlerini değiştirerek e, bir takım yeni e, oluşumlar elde edilebiliyor. CRISPR yani gen düzenleme, canlı organizmalara ait genomların değiştirilmesini sağlayan bir genetik mühendisliği tekniğidir. E, örnek vermek gerekirse, mesela şimdi diyelim ki bir organizmada böyle bir dizilim var. Tabii bu kadar kısa olmaz, bu çok daha uzun olacaktır. Siz buradaki diyelim ki bir, bir G, G harfini C harfiyle değiştirirseniz ne olur gibi. İşte CRISPR bunu yapıyor. Yani orada bir makasla keserek sanki oradaki bir harfi değiştiriyor. Ee, yani işte bugün G D O, genetik, genetik değiştirilmiş organizmalar dediğimiz konu buraya giriyor. Ee, oldukça ilginç bir konu. Ee, Ve e, biz buradan e, BioPython kütüphanesiyle bunların hepsini yapabiliyoruz. Yani işte bir e, mutasyon e, diye geçiyor. E, bir e, dizilimde değişiklik yaparak mutasyon e, oluşturabiliyoruz. E, konunun uzmanlarına e, faydalı olması dileğiyle e, bugünkü videomuz bu kadar. E, hepinize iyi günler dilerim.